Evet arkadaşlar, ee, bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar size üç e, tane uygulamanın uygulamada e, benim yüklemiş olduğum ürünleri göstereceğim size şimdi. Öncelikle e, dolap uygulamasından başlayalım. Bastık şu an. Açılıyor. Biz de şöyle geçelim. Hı. Evet arkadaşlar, e, şu an e, benim dolabımdasınız. E, bu arada e, hesabımı görüyorsunuz. Hesabım bu. Eğer dolap uygulamasını kullanan arkadaşlar varsa, takip ederse, e, bir de dolabımı ziyaret ederse sevinirim. E, şimdi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünler bu. E, üst tarafta pantolonlar, ceketler, e, yeni oyun e, direksiyon seti yükledim. E, telefon yükledim arkadaşlar şimdi. Böyle. E, evet. E, çakı, telefon, kalemlik. Evet arkadaşlar. E, gömlek, tesbih, e, pantolon, kumaş pantolon, kravat. Böyle arkadaşlar. Kitap. E, dolap uygulamasında bunlar var. Şimdi Letgo uygulamasını girdik arkadaşlar. Şimdi benim e, hesabımdasınız. Şu an Onur olarak yazıyor. E, bu arada e, şu simgeyi görürseniz, balonlu olan simgeyi e, anlayın ki benim. Şimdi, evet arkadaşlar, şimdi e, buraya e, koyduğum ilanları görüyorsunuz. Çakı, kalemlik, e, pergel, tesbih, yine aynı direksiyon seti. E, böyle gömlek, kumaş pantolon, kravat, antivirüs, E K S, e, tarih soru bankası. Evet arkadaşlar, e, Letgo'daki ürünler de böyle. Şimdi gelelim Gardrops uygulamasına. Evet arkadaşlar, şimdi e, Gardrops uygulamasındayız. E, hmm, bilmeyebilirsiniz belki. Gardrops uygulamasını ben e, uzun zamandır kullanıyorum. Zaten kullandığım ayı görüyorsunuz şu an. on aydır ben bu uygulamayı kullanıyorum. E, kullanmayan arkadaşlar varsa tavsiye edeceğim uygulamalar Dolap, Letgo ve Gardrops uygulamasını kesinlikle tavsiye ederim. İkinci el ürün ürün satışları için birebir e, işe yarayan uygulamalar tavsiye ederim. Şimdi gördüğünüz gibi Zar sıfır dokuz arkadaşlar Gardrops uygulamasındaki hesabımda böyle. Şimdi ürünlere geçelim.
E, aynı direksiyon seti, telefon, tarih, antivirüs aynı. E, pantolon, kravat, kumaş pantolonlar. Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş görüyorsunuz. Kalemlik böyle. Hı hı. E, kalça forması var arkadaşlar. Ha, bu arada bunlar satıl e, şu an ilanda yani eğer almak almak isteyen arkadaşlar varsa fiyatta pazarlık olur yani. E, makul bir şeyler ayarlayabiliriz. Böyle. Hmm. Ceket görüyorsunuz. Yani benim e, kullanmadığım bir sürü ürünlerin hepsi normalde Gardrops'ta. Diğer kullandığım ürünler çok az. E, Letgo ve Dolap uygulamasında çoğunluk burada yani. Kolu kusak, yazlık görüyorsunuz arkadaşlar. Gözlük, ayakkabı. Şimdi kitap yerine geldik hocam. Evet. Görüyorsunuz. Evet, e, gömlek, e, kolu kısalar, pantolon aynı şekilde. Yani kullanmadığım ürünler böyle arkadaşlar. Şu an size gösteriyorum. Çoğunluk ürünlerin hepsi burada. E, dediğim gibi almak isteyen arkadaşlar e, bunu şu an YouTube için çekiyorum. E, kanalıma atacağım. Yani yorumlar kısmında veya beni bu buradan takip ederseniz mesaj yazmanız yeterli. E, istediğiniz bir üründe böyle gecelik ürünleri var. Pan, e, şapka, gömlek çeşidi böyle. Kitap çeşitlerimiz var. Evet, e, yabancı dil için sınavlara böyle okuma, hikaye kitapları okumalık. E, okuma seven arkadaşlar için e, böyle kitaplar var. Şöyle hızlıca geçelim. Soru bankaları var arkadaşlar, almak isteyenler için tavsiye ederim. Yani yabancı dil için var, paragraf ve iki gömlek. Evet, şu an bitti. Başa geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, ee, benim videom bu kadar. Size üç tane uygulama gösterdim arkadaşlar. Dolap, Letgo ve Gardrops uygulamasında e, benim e, profil resmimi gördünüz.
E, takip ederseniz sevinirim. E, hem e, bu uygulamalardan hem de e, YouTube'da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Böyle bunları e, attığım ürünleri göstermek istedim. E, diyecek başka bir şey yok. E, abone olup takipte kalırsak sevinirim arkadaşlar. Bir de beğeninizi alırsam çok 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 mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. E, şu an ben bu videoyu akşam çektiğim için şu an böyle konuşuyorum. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.